Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta villa yapacağız. Ben aslında video çekiyorum sandım, bir anda kendisini kapatmış oldu, ben bilmiyorum. Yani yarısını yaptım çoktan. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, yani bu videoyu beğenmeyi, sonra beğendiğinizi çok fena kasıyor. Aslında biraz yapabilirim. Aslında çektik denedim. Ne oluyor ya? Bugün yani çekerken bayağı kasıyor, o yüzden çok zor oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oldu, gece de oluyor. Benim ne oluyor ya? Arkadaşlar, ben evi bitirme videoyu devam ettireceğim. Bayağı kalıyor çünkü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı yaptım. Şimdi sıra üste geldi. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Dönelim arkadaşlar. Bunun kaşında. Yani bir de hastayım herhalde. Uyuz oldum. Şöyle yapsam daha zor aslında. Tamamdır. Bence arkadaşlar ben evin tamamını yapayım. Ondan sonra videoya geri döneyim. Hepsini her yere ayarlayıp geliyorum. Evin içinde ayarlamayacağım. Sizlerle birlikte ayarlayacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Görüyorsunuz evi bitirdim. Abi ne oluyor ya? Bayağı uzun sürdü evi bitirmem. Yani göstereyim size dışarıda şimdi. Bu kapıda bak var ya. Abi iki kapıda bak var. Kapılarda bak var ha. Vallahi da bak var. Bayağı uzun sürdü evi bitirmem arkadaşlar. Size şimdi göstereyim. Ya şu kapıları da koyayım ya. Görüyorsunuz, bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah. Görüyorsunuz bayağı uğraştım. Yapmam bir saat mi aldı? Şu anda saat kaç? 2'de geldim ben. 3. Saat 3 olacak. 5 dakika geçmiş daha. Ya var ya. Şimdi evin içini ayarlayalım. Abi kapılar da buk oluyor ya. O yüzden. Bir dakika.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Önce evin yününü ayarlayalım, yani halısını. Beyaz yün olsun. Güzel olur. Yani arkadaşlar maden yapacağım evin içinden. Harika olur. Yani madene gidip gelirim. Aslında arkadaşlar şey yapabiliriz ha bunda. Neydi onun adı? Yani aşağıdan yol yaparız. Böyle aşağılara diamond koyarız. Ondan sonra eşyalarımıza kırarız. Yani güzel olur. Bence öyle yapalım. O zaman kendime yeni bölümler açarım. Evet ya, güzel olur. Uf. Abi ne oluyor? Oyun çok pis bug'a giriyor ya. Ne oldu be? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? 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 Neydi kırılan? Ha. Aha, orası da kırılmış. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu takıldı. Böyle yapalım. Ne diyor? Abi çok fena bug'a girdi oyuna. Video dışında yapsam bu kadar bug'a girmiyor. Buralar bayağı taş.
Bir dakika. Neyse. <coughs> Abi. Ne oluyor be? Ben hatta sizlerle yeni bir bölüm açarım. Onda her istediğinizi yaparım. Yorumlarda belirtirseniz. Ben bu bölümü bayağı kullanacağım. Bunu sizlerle aslında sizlerle bir tane aşağı bir yer yapalım. Abi oyun çok bug'a giriyor. Ben bayağı şey yapıyorum, sonra geri geleceğim. Arkadaşlar, videonun sonuna gelelim burada. Çünkü 11 dakikaya yakın bir zamandayız. Ben bu yerlere video dışında yaparım. Sonra hepinize göstereceğim. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay. Bay bay.